Çok kıymetli umreci kardeşlerimiz, Arafat'a hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dinimizde Arafat'ın çok ayrı ve özel bir yeri vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Arafat'a verdiği çok ayrı ve özel bir değeri vardır. Arafat deyince aklımıza ne geliyor? Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Adem babamızla Havva annemiz cennetten çıkarıldı, dünyaya indirildi. Adem babamız Hindistan Serende adalarına indirildi, indirildi. Havva annemiz de Cidde'ye indirildi. Asıl Cet, onun ismi Cet'tir. Cet demek ata demektir. Ata yurdu. Cidde ata yurdu demektir. E, önlerinde birer tane teşrifatçı melekler Adem babamızı Hindistan Serende adalarından bu tarafa doğru, Havva annemizi de Cidde'den bu tarafa doğru getirdiler, getirdiler, getirdiler. Şu taşın bulunduğu yerde Adem babamız önce geldi. Bu dağın başına çıktı ki etrafı seyrediyor. Acaba Havva'yı görebilir miyim, bulabilir miyim diye arıyor Havva annemizi. Ve burada bir dua etmiş Adem babamız. Şöyle dua etmiş. Bismillah. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, zalemne enfusene, biz nefsimize zulmettik. Neden biz diyor? Neden biz diyor? Havva annemiz de var. Onun için biz diyor. İki kişilik dua ediyor. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, zalemne enfusene, biz nefsimize zulmettik. Neden? O senin emrettiğin, yeme dediğin meyveden yedik biz. Nefsimize zulmettik. Ve illem tağfir lene, eğer sen bize merhamet etmezsen, eğer sen bize affetmezsen ya Rabbi, lenekûnenne minel hasirin. Biz kıyamete kadar hüsrana uğrayanlardan olacağız ya Rabbi. Perişan olacağız ya Rabbi. Sen bize merhamet et Allah. Sen bize rahmet eyle Allah. Sen bize affeyle Havva ile beraber ya Rabbi diye burada bu tam taşın olduğu yerde bu şekilde böyle bir dua etmiş. Bu duayı bize kim haber veriyor? Allah haber veriyor. Nerede? Araf suresinde. Böyle dua etti diyor Adem. Ondan sonra başını secdeye koydu Adem babamız burada. Şöyle bir dua daha etti. Burası da çok mühim. Allah'ım Cennette ben gezerken, ben cennette gezerken ağaçların şöyle sağ tarafa doğru sallanırken La ilahe illallah dediğini görüyordum. Sol tarafa doğru sallanırken de Muhammedur Resulullah dediğini görüyordum. Ya Rabbi, o Muhammed kim ki oralara, ağaçlara, dallara yazdın sen bunu? Bir de Arş-ı Ala'nın kapısından girerken gördüm. Kapının ağzında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazmıştın ya Rabbi. Allah'ım bu Muhammed kim ki bu kadar değer verdin sen? Arş-ı Ala'nın kapısına yazdın. Cennetteki ağaçların dallarına yazdın onun ismini. O ne kadar kıymetli bir insan. Allah buyuracak ki ya Adem, o en son gelecek ama en kıymetliniz olacak. Ve seni de senden sonraki bütün alemi de onun hatırı için yarattım, yaratacağım. Onun hatırı için yaratılacaksınız. Öyleyse dedi Adem Aleyhisselam, beni şu anda onun hatırı için affeder misin ya Rabbi? Beni onun hatırı için affet ya Rabbi. O Muhammed Mustafa'nın hatırı için bizi affet Havva ile beraber ya Rabbi. Allah buyurdu ki kaldır başını ya Adem. Kaldır başını. Her kim benim Habibimin hatırı için derse ben onun hatırını kırar mıyım ya Adem? Kaldır başını dedi ve affedildiler. Acaba şimdi Havva nerede diye şöyle sağına soluna bakarken Havva annemiz de şu taşların olduğu yerden yanına doğru çıkıyormuş. O da yanına geliyormuş yani. Görüverdi onu. Eyvah Havva neredesin? Bir rivayete göre kırk gün. Bir rivayete göre kırk sene. Bir rivayete göre yetmiş sene ayrı kalmışlar yeryüzünde. Bu kadar uzun bir sene. Ama burada buluşuyorlar tam taşın olduğu yerde. Kucaklaştılar, hoş geldin. Nasılsın ya Havva? Nasılsın ya Adem? Çok şükür iyiyiz. Kavuşturdu Rabbim bizi. El ele tutuştular. Dün anlatmıştım size. Kabe'nin olduğu yere gittiler ve Kabe'yi ördüler. Yani Kabe'ye bina olarak yaptılar. Şimdi burası ayrı bir perde. Bu perdeyi şimdi kapatıyorum. Yani Arafat deyince aklımıza birinci gelen yer Adem babamızla Havva annemizin kırk sene sonra, yetmiş sene sonra affedildiği yer.